Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kimyasal denge konusuna kaldığım yerden devam ediyorum. Baştan söylemem gerekirse bu video ile birlikte kimyasal denge hakkında anlatacaklarım bitecek. Daha sonraki videomda soru çözümüne odaklanacağım. Kimyasal denge videolarımda arkadaşlar elimden geldiğince konuyu soru çözümü üzerinden anlatmaya çalıştım. İnşallah başarabilmişimdir. Şimdi bazı konuları anlatmayı unutmuş olabilirim. Yani mesela bunlardan biri KP ile KC arasındaki ilişki. Şimdi KP kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti, KC molarite cinsinden denge sabiti. Bunların arasında bir denklem var arkadaşlar. Bu denklem KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N. KP atmosfer cinsinden, KC molarite cinsinden denge sabiti. Buradaki R'yi arkadaşlar, yani gaz sabitini 0.082 alacağız. Şimdi daha önceki videolarımda gazlar videosunda mesela 8,314'te kullanılıyordu ama bunu kullanmayacağız arkadaşlar. Çünkü 8,314'ü kullanırsak birimi Joule bölü mol Kelvin olur. Bunu kullanmayacağız arkadaşlar. 0.082. Buradaki sıcaklığı ise arkadaşlar Kelvin olarak kullanacağız. Yani bize sorularda santigrat derece verirse arkadaşlar santigratı Kelvin'e çevireceğiz. Şimdi bununla ilgili bir örnek çözeyim. Zaten ilerleyen videolarımda hem LYS'ye yönelik hem de üniversitede kimya bölümünde okuyan arkadaşlar için çözeceğim. Mesela azot gazıyla hidrojen gazı reaksiyona girmiş. 2 mol amonyak gazı oluşmuş. Soruyu kısaltarak yazdım arkadaşlar. 500 Kelvin'de KP 3,6 çarpı 10 üzeri eksi 2 demiş. KC ne demiş? Yapacağımız işlem basit arkadaşlar. KP eşittir. Tekrar denklemi yazıyorum. RT üzeri delta N. KC ne arkadaşlar? Pardon. KP ne arkadaşlar? 3.6 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bize soruda vermiş. Eşittir. Bize KC'yi soruyordu. R'yi arkadaşlar 0.082 alacağız. T'yi de 500 Kelvin demiş. Direkt Kelvin verdiği için 500 olarak alacağız. Delta N'yi ise arkadaşlar ürünlerin mol sayısından girenlerin mol sayısını çıkartacağız. Yani 2 eksi 4 eksi 2 ediyor arkadaşlar. 3 mol H2, 1 mol N2 gazı var. Girenlerde toplam 4 mol, ürünlerde 2 mol gaz var. Bunun sonucunda arkadaşlar KC 60,5 çıkacak, 60,5 çıkacak. Yani bize sorduğu KC'yi bulmuş olduk. Bu konuyla alakalı da çeşitli sorular çözeceğim arkadaşlar. Örnek babında sizlere göstereyim dedim. Bir diğer bahsetmediğim konu vardı, tepkime oranı. Şimdi arkadaşlar denge sorularını nasıl çözüyorduk? İşte başlangıç derişimlerini veriyordu bize. Başlangıç derişimlerini. Bize başlangıç derişimlerini veriyordu. İşte K'yı hesaplıyorduk. Tepkimenin ileri yönde mi geri yönde mi olacağını bilemiyorduk. Yani sadece K'yı hesaplıyorduk. Hani tepkimenin dengede olduğunu varsayıyorduk. Şimdi bize başlangıç derişimini değil de herhangi bir andaki derişimini verirse arkadaşlar, herhangi bir andaki derişimi verip bize Q'yu hesaplattıracak arkadaşlar. Q'yu hesaplattırdığını varsayıyorum. Q'yu hesaplattıracak. Daha sonra tepkimenin hangi yönde yürüdüğünü bulacağız arkadaşlar. Yani burada nasıl bulacağız? Q ve K'yı karşılaştıracağız. K arkadaşlar denge sabitiydi. Q da denge sabiti. Ama arkadaşlar Q herhangi bir andaki, tekrar tekrar yazmayayım. Şurayı göstereyim. Herhangi bir andaki derişim cinsinden denge sabiti. K ise arkadaşlar K'da denge derişimlerini yazıyorduk değil mi? Daha önceki videolarımda anlattım. Q herhangi bir andaki, herhangi bir T anındaki derişimini hesaplayarak bulduğumuz K sabiti. K ise arkadaşlar denge derişimi ile hesapladığımız K sabiti. Şimdi bize yine bir soru vermiş. Hidrojenle iyot gazı tepkimeye girmiş. 2 mol hidrojen iyodür oluşmuş ve KC'nin 870 olduğunu söylemiş. H2'nin 0.02 mol, İyodun 0.02 mol, hidrojen iyodürün ise 0.04 mol olduğunu söylemiş. Ben soruyu yine kısaltarak yazdım. İşte bu oranlarda, bu derişimlerde, daha doğrusu derişim diyorum, mollerde karıştırılırsa reaksiyon hangi yönde yürür demiş. Şimdi arkadaşlar bize KC cinsinden denge sabitini vermiş. KC cinsinden. Bizim Q'yu bulacağımız Q'nun ne olacak? Yine molarite cinsinden olacak. Şimdi KC molarite cinsinden ya, QC de molarite cinsinden olacak arkadaşlar. Bu KC'yi farklı kaynaklarda KM olarak da görebilirsiniz. K olarak da, Q'yu da QM olarak görebilirsiniz. Ama bize soruda mol vermiş ve bize hacmin, yani bu tepkime kabının hacmini vermemiş arkadaşlar. Tepkime kabının hacmi verilmemiş. Hacmi verilmemiş yazayım. Verilmemiş ama arkadaşlar şimdi reaksiyona dikkat edin. K neydi? KC'yi hesaplayalım mesela. KC'yi nasıl hesaplardık? Ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi. Ürünlerde ne var? HI'nın karesi diyecektik. HI'nın karesi bölü hidrojenin derişimiyle iyodun derişiminin çarpımı. Şimdi burada dikkat edin. Molarite cinsinden dedim ya arkadaşlar. Molaritenin birimi ne? Mol bölü litreydi. Mol bölü litre. Burada aslında sayıyı hesaba katmayalım. Ne yapacağım? Mol bölü litrenin karesi mol bölü litre çarpı mol bölü litre.
Şimdi moller farklı olabilir. Yani bu denge derişimleri, daha doğrusu ürünlerde ve girenlerde yer alan maddelerin mol sayıları farklı olabilir. Ama arkadaşlar tepkime kabının hacmi aynı. Bize vermemiş ama ne olacak? 1 bölü litre kare, mol hesaba katmıyorum. Pay da 1 bölü litre kare olacak. Yani birbirini götürecek arkadaşlar. Bunu kısa yoldan şu şekilde de bulabiliriz. Delta N'yi hesaplarız arkadaşlar. Delta N'yi. Yani ürünlerin mol sayısından girenlerin mol sayısını çıkardığımızda 1 mol burada var, 1 mol burada var. Delta N arkadaşlar 0 çıkacak. Şimdi benim bunu göstermemin sebebi aslında başta arkadaşlar. Şimdi diyecektim ki ben. Daha doğrusu şöyle yazayım. Şöyle yazayım. KM, KM, KC daha doğrusu. Aynı şeyler ama KC KN'ye eşit diyecektim. Ha bunun sebebini delta N eşittir 0 diyecektim ama delta N eşittir 0'ı bu şekilde anlatmayı uygun buldum. Hani daha iyi anlaşılsın diye. O zaman ne olacak arkadaşlar? QC de QN'ye eşit olacak. Yani ben mol cinsinden tepkime oranını hesaplayabilirim. Hani molarite cinsinden, daha doğrusu tepkime hacmini bilmeme gerek yok. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Yapacağım işlem basit. QN. Ürünlerin mol sayısının çarpımı, ürünlerin mol sayısının çarpımı. Üründe ne var? Hidrojen iyodür. 0.04 mol var. 0.04'ün karesini alacağım. 0.2 ile 0.2'yi çarpacağım. Stokiyometrik katsayılar 1 olduğu için. Yazıyorum yerine QN'yi. 0.04'ün karesi bölü 0.02 çarpı 0.02. Yani dikkat edin arkadaşlar, direkt molleri yazdım. Molariteye gerek yok çünkü delta N 0. Buradan tepkime oranı arkadaşlar 4 çıkar. Şimdi tepkime oranı 4. Benim yapmam gereken KC ile QC'yi karşılaştırmamdı. QN de QC'ye eşit olduğu için arkadaşlar aslında ben bunu mol cinsinden hesapladım ama bana verilen K molarite cinsinden denge sabiti ama zaten eşit olacak. Şimdi KC'ye bakıyorum. 870'ti. Tekrar bakayım. Evet, 870'ti arkadaşlar. 870 QC 4. Arkadaşlar dikkat edin. Çok çok büyük yani 870 değeri 4'ten büyük. KC QC'den büyükse arkadaşlar reaksiyon ileri yönde yürür. İleri yönde.
Bize ne demişti soruda? Karıştırılırsa reaksiyon hangi yönde yürür demişti. İleri yönde yürüyecek arkadaşlar. Peki KC QC'den küçük çıkarsa, yani QC KC'den büyük olursa arkadaşlar geri yönde tepkime oluşur. Geri yönde tepkime geri yönde, yani girenler yönünde, ileri yönde ise ürünler yönünde. Şuraya tekrar yazayım. Girenler ürünler olacak arkadaşlar. KC ile QC'yi eşitlersem arkadaşlar kimyasal denge söz konusudur. Kimyasal denge. Yani bunun aslında yorum kısmını şöyle açıklayayım ben sizlere. KC, bakın şu oklardan dikkat edin. KC'yi sol tarafa alalım. Yani bunu mesela bazı kaynaklarda şöyle Q'nun K'dan küçük olduğunu da gösterebilirler. İleri yönde tepkime. Aynı şey aslında ama ben genellikle hani şu oklar hatırlatıcı olsun diye ilk önce KC'yi sol tarafa yazıyorum. KC QC'den büyükse şu oktan hatırlayın arkadaşlar. İleri yönde yürüyecek tepkime. Yani girenlerin derişimleri azalacak dengeye kadar. Hidrojenle iyot gazının derişimi azalacak. Hidrojen iyodür gazının derişimi artacak dengeye ulaşana kadar. Geri yönde tepkimede ne olacak? Yani KC QC'den küçük çıkarsa arkadaşlar o zaman ne olacak? Hidrojen iyodürün derişimi azalacak. Hani tepkime sola kayıyor ya. Hidrojen ve iyot gazının derişimi artacak. Bu ne zamana kadar olacak? Kimyasal dengeye ulaşıncaya kadar. Zaten KC QC'ye eşitse kimyasal denge söz konusu oluyor. Buradaki bilmemiz gereken K'nın denge derişimi cinsinden, daha doğrusu denge derişimlerini hesaplayarak bulduğumuz denge sabiti. Q ise herhangi bir T anında verilen bize derişimlerden yola çıkarak bulduğumuz sabitti arkadaşlar. Bunun tepkime oranının karşılaştırılması da bu şekildeydi. Ben tekrar şuraya yazayım. KC'nin QC'den büyük olması, pardon, KC'nin QC'den küçük olması ve denge durumu arkadaşlar. Eşit olursa denge durumu oluyor. Şuradaki oklardan hatırlarsanız iyi olur. İleri yönde veya geri yönde yürüyeceğini, bir tepkimenin yürüyebileceğini bulabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir konu denge sabitinin sıcaklığa bağlılığı arkadaşlar. Şimdi bunu direkt formülünü yazdım. Logaritma K eşittir eksi delta H bölü 2,303 R çarpı 1 bölü T artı logaritma C. Buradaki C arkadaşlar sabit. Aslında bu sabit ya, uzun uzun yazmadım, yine de göstereyim. Şu ZU bölü ZU bölü ZU üzeri, yani ileri yöndeki tepkimedeki çarpışma sayısıyla geri yöndeki tepkimenin çarpışma sayılarına ait bir değer vardı. Hani kimyasal kinetikten de hatırlarsınız. Daha önceki videolarımda açıkladım.
Bunların birbirine oranlanmasıyla bulunan bir sabit arkadaşlar C. Şimdi bu tek bir sıcaklık için dikkat edin. 1 bölü T. İki farklı sıcaklık için ise arkadaşlar logaritma K2 bölü K1, buradaki büyük K dikkat edin, eşittir eksi delta H bölü 2,303 R çarpı T2 eksi T1 bölü T1 çarpı T1 T2 oluyor. Aslında bu arkadaşlar 1 bölü T1 eksi 1 bölü T2. Bu arkadaşlar kimyasal kinetik konusunda anlattığım Arrhenius denklemine benziyor. Burada sadece tek var K'ların büyük olması. Ve şurada da yine dikkat edin K2 üst tarafta oluyor arkadaşlar. K2 üst tarafta. Birimlere dikkat etmemiz gerekiyor. Delta H'nin yani entalpinin birimi arkadaşlar Joule bölü mol. Gaz sabitinin birimi ise arkadaşlar 8,314 Joule bölü mol Kelvin. KP'de ne kullanıyorduk? Litre atmosfer mol Kelvin. Denge sabitinin sıcaklığa bağlılığı olan formülde Joule mol Kelvin kullanacağız arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Sıcaklık zaten arkadaşlar Kelvin'di. T Kelvin. Yani bize sorularda sıcaklığı santigrat olarak verirse Kelvin'e çevireceğiz. Mesela delta H'nin biriminde atıyorum kilojül verir veya kalori verir arkadaşlar. Bunu Joule'e çevireceğiz. Benim bu konuyla anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Diğer videomda, yani ilerleyen videolarda arkadaşlar bu konuyla alakalı soru çözümü yapacağım sizlere. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.